Geçtiğimiz günlerde ilan etmiştim. Filistin'de bunca sıkıntı varken Tayyip Erdoğan Trump'ın oğlu Junior Trump'la 13 Eylül Cumartesi günü görüştü diye. Asla buna cevap vermediler. Bugün gazeteciler bunu Amerika'dan doğrulatmış. Amerikan kaynakları geçen cumartesi 17.30'da Trump'ın oğluyla görüştüğünü doğruladılar. Türkiye'de yalanlayamamıştı zaten. Ama programa iş adamı görüşmesi yazmış, Trump'ın adını yazmamışlar. Bir kere bunu niye yapıyor? Örneğin dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 14'e 1 ile İsrail'e karşı Filistin'i destekleyen karar alındı. O kararı Trump veto etti. Bu Trump'ın oğluyla gitmiş İstanbul'da gizli görüşme yapmış ve o görüşmede Trump'tan randevu istemiş. Trump'ın oğlu demiş ki o günlerde olmaz, ayın 30'unda olsun, git bir hafta sonra gel. Bir hafta sonra olmaz, 8-9 Ekim'de olsun ama karşılığında bir şey istiyorlar. Ya bizim bu Trump'tan isteyeceğimiz bir tek şey olabilir. Bir tek şey. İsrail Filistin'deki katliamı durdursun. Buna yüz verme, buna yol verme. Mani ol buna. Bunu söylemek varken, Trump'la bu konuyu görüşmeye gitmek varken, hadi bakın nasıl görüşmeyi inkar edemediyse bunu da inkar edemez. Trump'ın oğluna diyor ki bana bir randevu ayarlarsanız Trump'la canlı yayında bütün dünyanın gözünün önünde Amerika'dan 300 tane Boeing uçağı almanın siparişinin sözünü veriyorum. Bu şartla görüşme ayarlamaya çalışıyorlar. Filistin'i yalnız bırakan, kendi iktidarı için Trump'la anlaşan, Trump'ın icazetiyle 19 Mart darbesini yapan Tayyip Erdoğan'ı kınıyorum ve bir an önce bu görüşmeye açıklık getirmeye davet ediyorum.